Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi hop. Şş, alo. Alo. Abicim kolay gelsin ya.
Eyvallah kardeşim.
Abi Kulaklarda sorun mu var ya?
Dalmışım ya, kusura bakma ya. Dalmışım biraz yani, onun için. Kusura bakma.
Abi şey ya, ben merak ediyorum da sen bir dürümü kaç saniyede yapıyorsun? Şöyle kronometre başlatalım. Bakalım ne kadar da yapabileceksin. Deneyelim mi abi?
Deneyelim, sıkıntı yok.
Dur bakalım.
Başlatma madem.
Dur. Dur. Hazır mısın?
Yok abi başlatma. Bir saniye dur, gözünü seveyim, bir ayarlama yapayım şurada ya.
Tamam abi kızma ya. Hadi bakalım.
Elim ayağıma dolaştırıyorsunuz ya.
Abi daha başlatmadım. Burada duruyor işte ya. Tamam. Marulunu kes.
En son 10 saniyede yapmıştım dürümü.
10 saniyede mi?
Pardon 10 saniyede. 12 saniyede yapmıştım. En son.
Hadi.
Acı atacak mıyım?
Acı at.
Acım yok da. Hani
Ha tamam o zaman acısız yap. Lavaşını da koy önüne, hadi başlatacağım süreyi hadi.
Acı çıkartmam lazım biliyor musun?
Tamam. Dur bir dakika bekle. Bekle. 3, 2, 1 başla. Abi çok iyisin be.
Kaç saniye?
Abi 13 saniye. Ama nar ekşisi gelmedi ya, o yüzden.
Nar ekşisi gelmedi ya.
Bana nar ekşisi gelmedi. Neyse sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Bir dahakine tekrar deneyiniz.
Sen mi yiyeceğim bunu?
Ben yiyeceğim abi. Yiyeyim mi? Bedavaysa yerim.
Ya abi.
Bedava değil mi?
Bedava hadi bugün bedava.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi. Hadi öptüm, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Mua.
Sağ ol.